He's found Shin. Gets away as well.
Sakin, sakin.
With his life.
Nice. Helal.
Still here. Big work from BBL early on. Oh, he's just scrapping.
Helal. Oğlum.
Oh my
Aslan.
Biliyor, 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 biliyor. Tamam, sakin oğlum.
Coming alive in the wildest time.
Ya sen amına koyacağım Oğlum bu nasıl roundlar kanka?
Ya seni var ya.
Hep aynı şeyi izliyoruz ya.
16 all. Unbelievable between these two.
Aklımı oynatacağım ya.
Aslan Maşadov anı.
Aa.
Oynuyorlar mı artık? Oynuyorlar.
Abi sen ne yapıyorsun?
Aa, kameram donmuş lan. Aptal gibi donmuş kameramda. Çok pardon, bir dakika, onu hemen düzelteyim, dur bekle.
Telefon tutar gibi.
Gerçekten.
Ölmezsen ben bu oyunu çeviririm.
On the money.
Ulti atsana.
Smoke's down.
30 seconds left.
Gelme.
You will not kill me. 10 seconds left.
Yakınlar yani burayı açmak çok zor. Biz denemek istiyoruz. Kör bir hücum denemesi olacak belki de Kushner. İçeriye dash'ını kullanmayı tercih etti. City'de iki tane oyuncu var. Onlardan bir tanesi Sova. Bizi zorlayabilir. Drone geldi ilk önce, bunun anında kırılması lazım. Çok gitti oraya. Kullanamadı drone'u ve Kushner. Skor buluyor. Aman buna müsaade etmeyelim. Takas geldi 3v3. Bir oyuncumuz headshot yese de hala 78 canı var Soshi'nin ve Leo da aynı zamanda 53 canda kaldı. Leo da ulti olduğunu hatırlatmak lazım. Derke yine ultisine devam etmek isteyebilir. Kushner tünelde kalırken KO hala fazlasıyla arkada.
Arkada ve markete gelmesi biraz daha zaman kaybettirecek gibi. Fnatic kapıda kapalı. Şimdi orada kırmaları gerekecek. Buraya doğru timingi kovalıyor. Yani pozisyon dışı bir oyuncu yakalarsa hemen lane'den çıkıp bakacaktır. Main tarafını temizlediler. Bu arada Sochni'den.
Yapma, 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 Açıksın, açıksın.
geldi. Yeri belli. Yani bayağı hasar aldı ama neyse ki ölmedi. Bu arada main tarafından yavaş yavaş Kuti geliyor.
Kurtar.
Arkadan yakaladı. İçeride rakibini biliyor Sochni. Prefire geldi Dörke'den. Şimdi Kuti ultiyi açtı. Çıktı çıkmayla bakacak. Bir tane vurdu. Kuti!
Berlin Panteri! Kushner! Acil yardım butonu kendisi.
Kanka neredeyim? Beni görme. Beni görme kanka. Beni görme kanka. Beni görme kanka.
Geliyor.
Ananı avradını sikeyim. Kanka şimdi ben burada yiyeceğim. Belki beni görmezler beyler. Kanka! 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 Ölüyorum! Ölüyorum! Çözemez, çözemez.
Me?
B'de düştü.
Just wait for me. I will win this round. Stay alive, okay? Okay. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Çat! Sattım, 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 sattım.
Adamı bir saat arkasından koş. Jet. Brom.
Last player standing. Return to dust. Enemy remaining.
Sağda.
Çözemedim mi? Çözdün mü?
You got it.
Bir saat telefon çözdüm. Bir saat Süreyle.
Çözdün mü?
Çözdüm, Çözdüm çözdüm.
Hadi ne olur ne olur ne olur. Nice.
Helal olsun.
Ablam, ablam. Hile gibi oynadı klasik Vandal'la.
What the fuck? Ananı sikerim. FPS'ime ne oluyor oğlum? Kanka ne oluyor lan?
Sorry, we can't go B. Our PC will crash.
Kanka ne oluyor?
Good job, Res.
Kanka.
Sıkıntı yok.
Öylesine sıktım ama.
Brim, can you drop the bomb?
Sıradaki.
One dish, one dish.
Vuruyordum lan onu da gitti ama.
Ananın... Lan! Orospu çocuğu.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son oyuncu.
Boş boş damage'lar. Soshi çok güzel kill oldu. Çok güzel kill oldu. 5 v 4 hadi. Boş, boş flash, boş flash. Tam kuş kuruya. Ya nice oğlum aslan.
Abi hadi ya.
Hadi oğlum, hadi
ya. Hadi ya.
Ulan makine oldu bir anda bu çocuk da amına.
Backside. Kırık eğim.
Bu yarının son.
Yayıncı oyuncu olmasaydı.
Simon da bıraktı. Dash'le beraber çıkacak. Açılan bir nano var ama
Ya yine vuruyor kanka. Vallahi yiyeceğim ya. Nice lan Moş.
Helal be. Harika bir spread taraftar geldi. Sadece
Nice. Nice oğlum. Bu.
Oğlum be.
Bu. İyisin. Nice. İyisin.
Döne döne.
Siktirin gidin gelmeyin A'ya bir daha dedi amına koyayım. Helal.
Attı. One tap attı.
Nice.
Üzerine belasını da attı. Harika bir round Moj'dan. Gidiyordu round. Yine entry vermiştik. Ama sonrasında çok iyi toparladı Moş.
Yine acayip bir vuruşla başlattı roundu ki neyse ki takas aldık bu sefer.
Evet.